Merhaba arkadaşlar, yapay zekaya yakın bir gelecekte kaybolacak meslekleri ve neden kaybolacaklarını sordum. 8 meslek listeledi. İlave olarak 6 meslek de ben ekledim. Önce yapay zekanın verdiği mesleklere bakalım. Birinci meslek kasiyerler. Nedeni akıllı kasalar ve yapay zekalı marketler gibi gelişmelerden dolayı kasiyerlere olan ihtiyacın azalması. Ayrıca internet üzerinden eve sipariş kültürünün ileride daha da yaygınlaşacak olması. İkinci meslek sürücüler. Sürücüsüz araç teknolojisi ile taksi, otobüs, kamyon ve tır gibi tüm araçların kontrol edileceğini söyledi. Ayrıca lojistik firmaları araçları uzaktan müdahale etmek için bazı sürücüleri masa başında çalıştıracakmış. Üçüncü meslek çağrı merkezi çalışanları. Yapay zeka destekli chatbot'lar çağrı merkezlerinde rutin işleri insan müdahalesi olmadan yapabiliyor. Belki yönetici konumunda çok az sayıda insan çalıştırılabilir. Dördüncü meslek postacılar ve kargocular. Faturalar, mektuplar ve resmi bildirimler gibi pek çok işlem artık e-posta ile yapılabiliyor. Günümüzde bazı gelişmiş ülkeler kargolarını otonom dronlarla taşımaya başladı zaten. Beşinci meslek seyahat acente işleri. Online rezervasyon platformları ile insanlar kendi uçuş, otel ve kiralama işlemlerini kolayca yapabiliyor. Hatta bazı uygulamalar sayesinde gidilmek istenilen yerler hologram olarak görülebiliyor. Sanırım bu tur rehberleri de bu sebepten dolayı işsiz kalacaktır. Altıncı meslek banka gişe işleri. Mobil bankacılık ve ATM'lerin yaygınlaşmasından dolayı gişe memurlarına ihtiyaç kaybolacak. Yedinci meslek üretim hattı işçileri. Robotlar insanlara göre çok daha hızlı, hassas ve yorulmadan çalışabiliyor. Sigorta primi, sağlık giderleri, servis masrafları ve öğle yemeği gibi birçok maliyet ortadan kalkıyor. Birçok gelişmiş ülke fabrikalarında robotlardan faydalanmaya başladı. Montaj, kaynak veya paketleme gibi tekrarlayan işlerde çalışan insanlara olan ihtiyacı robot işçiler üstlenecek. 8. meslek muhasebeciler. Yapay zeka destekli muhasebe programları, fatura işleme, bütçe takibi ve defter tutma gibi işlemleri otomatik olarak yapabiliyor. İşverenler bu programlara karşı temkinli yaklaşıyormuş. Yazılımsal bir hatadan dolayı yanlış muhasebe olabileceğini düşünebiliyormuş. Bunun için ekstra insanlar tutuyorlarmış. Aslında insanlar daha çok hata yapıyor bilgisayarlara göre. Bu algının değişmesinden dolayı muhasebecilere de ihtiyaç kalmayacaktır. Şimdi benim tahmin ettiğim mesleklere geçiyorum. Dokuzuncu meslek öğretmenler. Deney ve etkileşim gerektirmeyen bütün öğretmenlik branşlarının kaybolacağını düşünüyorum. İnternetteki kaynaklar ve yapay zeka yardımıyla birçok şeyi rahatlıkla öğrenebiliyoruz. Eğitim kısmında insan öğretmenlere her zaman ihtiyacımız olacak. Kültürümüzün bir sonraki nesle aktarılması gerekiyor. Bunu robotlar veya yapay zeka insan gibi yapamaz. Teknik konuların öğreniminde yapay zeka ve robotlar insanların yerini alabilir.
10. meslek mühendisler. Kendini geliştirmemiş ortalama mühendislere artık eskisi kadar ihtiyaç yok. Araştırma ve geliştirme süreçlerini robotlar ele geçirene kadar insan mühendisler çalışmaya devam edecektir. 11. meslek tarım işçileri ve balıkçılar. Sürme, ekme, biçme ve hasat işlemleri otonom cihazlar ile yapılabilir. 12. meslek yazılım geliştiriciler. Bu meslek için süreç şimdiden başladı bile. Başlangıç ve orta seviyedeki yazılımcılara ihtiyaç çok azaldı. Gelecekte ileri seviye yazılımcılara da olan ihtiyaç kaybolabilir. İnsanın zekasından daha çok hayal gücüne ihtiyacımız var. 13. meslek ev çalışanları. Robotlar evlerde çalışmaya başladı bile. Bütün ev işlerini yapabiliyorlar. Şu an fiyatları çok pahalı olduğu için yaygın değiller. Umarım gelecekte Matrix filminde olduğu gibi robotlar ve insanlar arasında bir savaş çıkmaz. Bence bu kaçınılmaz. Doğada çok fazla örneği var. Baskın tür kavramını mutlaka araştırın. 14. meslek garsonlar, aşçılar, barmenler, bulaşıkçılar ve odacılar. Yine robotlar devrede olacak. Sanırım insan emek gücünün son zamanlarını yaşıyoruz. Arkadaşlar, bu listede olmayan başka meslekler de olabilir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.